Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bak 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 kartallara bak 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 bak. Arsaya gelen kartala bak. Zoom atamıyorum. İki tane kartal var. Tepeli mirom. Bir tane tepeli mirom kayboldu arkadaşlar. Bak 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 bak. Arkadaşlar süper dengeli modundayım telefonda. Zoom atamıyorum. Tepeli mirom, burada uçurduğum tepeli miroyu terastan salmıştım. Buraya geri gelmiş. Kartallar çöküp herhalde yedi arkadaşlar. Videonun açılışını yaptım mı? İnmek yok, inmek yok, inmek yok. Daha yeni kalktın, kalk. İki tane Miro ile Hüseyin abinin dumanlısı havada. Ee, dün yem vermedim bunlara. Arkadaşlar Kumluca'ya gitmiştim. Bugün de daha yeni biraz bir yem döktüm. üç beş böyle tıklasınlar diye tıkladı. Şimdi yem, yem yiyeceğim diye hemen yere kösülmesin diye şöyle üç beş tıklattım. Kaldırdım arkadaşlar. Tabi her zamanki gibi ya içgüdüsel olarak ya da kanat yorgunluğundan hayvan ister istemez inmek istiyor arkadaşlar. Taklayı çevirmeye başlamış gördüğünüz gibi. Tabi ne yapacağız? İndirmeyeceğiz arkadaşlar. Biz kuşun kendi inisiyatifine bırakırsak bu toylukta uçmak istemeyecek elbette. Islık çalacaksınız, böyle korkutacaksınız. Bak hop bel kırıyor. Havada bir dişi bir erkek de miromuz var, bunu havada tutsun diye. Ah, kuşçuluk zor zanaat arkadaşlar. Bir elde kamera, bir elde poşet. Neyse sal. Bu artık ah, şöyle bir on on beş saniye dinlensin. Havadaki mirolarımı indirmezse dişi erkek takımı. Arkadaşlar kuşta hiçbir yorulma belirtisi yok. Yani nasıl söyleyeyim, ağzını bir gram açmıyor bile kuş. İnmek için yere iniyor. Yani bir yorulsa böyle bir kendini geri gerse böyle ne bileyim bir ağzını açsa diyeceğim ki ya da hava sıcak olsa, zaten Şubat'ın ortasındayız, hava buz. Hayvan gevşemiş yani, gevşek davranıyor biraz. Tabii bizim işimiz ne? Bu kuşun bu gevşek davranmalarını engellemek. Kuşun antrenmanını vermek, seyisliği yapmak, elde sopa kovalayacaksın yani, bunun şeyi yok. Yoksa bu iki kanat çırpar, iner.
Geldi geldi. Ah, evet. Biraz daha yorulmuş. En azından bel kırmaya başladı. Arkadaşlar tabii içgüdüsel olarak şu da var. Şu anda ay çıktı. Hava karardı. Havanın kararması da bunu içgüdüsel olarak etkiliyor. Acayip de başım ağrıyor. Pek uğraşamayacağım. Antrenmansız kalmasın diye geldim. Zaten az önce e, Gökhan abiye Miro uçurdum arkadaşlar. Ayna kuyruk. Ah, kuş yordu ya. Çok şiddetli bir baş ağrısı geçiriyorum arkadaşlar şu anda. Gözümün üstünden göz böyle göz kapağım sekiyor resmen. Yoğun bir gündü. Daha terasa yem vermedim. Bunları uçurmaya geldim. Dün yem vermedim. Daha bugün de akşam oldu. Yeni yem vereceğim. Ee, Bülent abiye tavuk alacağız diye seriye gittik. Bülent abi kuş uçurdu. Bülent abinin kuşlarını çektik. Ee, oradan ne yaptık? Seriye gittik. Serik'te Sinan Hoca'nın orada video çektim. Bir tane Bülent abi çektik. Bir tane bana. Buraya geldik. Ee, Sinan Hocam'ın oradan dört altı tane kuş getirmiştik. Onların videosunu falan çektik. Ee, Gökhan abiyle video çektim. Neden kanala video atmıyor diye. Sonra ne yaptık? Aynalı Miro'yu uçurdum bugün yine. Aynalı Miro'nun videosunu çektim. Yani bugün dört beş tane video falan çektim. Her videoda nereden baksan yarım saat. Böyle iki buçuk saat sağ kolum havada telefon tutuyorum. Arabayı da, arabayı diyorum, motoru da biz e, Sinan'ın oraya gideceğiz diye şeyde bıraktık. Eve bıraktım. Şimdi buradan eve kadar yürüyerek gideceğim iki buçuk üç kilometre. Durumlar böyle. Yani kuş performansını ben şimdi bunu kapatıp gidecektim direkt de. Kuş performanstan geri kalmasın diye dedim hadi bunu da uçurayım. Ama Tepeli Miro'nun başına bu kartallar çökmüş arkadaşlar. Bundan eminim. İki tane kartal var burada. Karı koca. Sürekli arsaya hedefe iniyorlar bizim. Sürekli hedefe iniyorlar. Hüso'yu falan yemeye çok teşebbüs ettiler. Miron benim oradan sabah terastan kal- kaçıp kaçmıştı takkalı. Ee, takkalı Miro. Buraya indi geldi muhtemelen. Buraya indi. Buradan da hayvanın üstüne çökmüşler galiba. Alıp götürmüşler. Yoksa onun kaybolma ihtimali sıfır. Miro zaten hani ee, posta kuşu gibi şeyine de sadık arkadaşlar. Yuvasını falan buluyor yani. Ben şu an bunun birine Götüreyim atayım uzaktan. Bizim evden mesela götüreyim atayım beş dakikaya burada yani o şeyler. Mesafe çok da şey değil, kuş bakışı. Gökhan abinin Canı'nın yavrusunu çok soran var. Canı'nın yavrusunun videosunu ben çektim aslında. Videoyu tam izlemedikleri için. Ee, bu Gökhan neydi o? Bülent abinin kanalında bir tane köpeğe araba vuruyor arkadaşlar. Köpeğin e, araba vurduktan sonraki o videosu, tedavi süreci, veterinerin gelmesine filan onları ben kameraya alıyordum. Ben onları kameraya alırken Cano'nun yavrusu da burada. Hedefte kuş. O gün de hava rüzgarlı aksi gibi. Ee, Cano'nun yavrusunu buradan kalkıyor arkadaşlar. Kalkıyor, çatıya gidiyor. Çatıya çıktım alayım diye alamadım. Arka çatıya gitti. Ondan sonra zaten kuş bir daha gelemedi. Çok nasıl sıklı olduğunu biliyorsunuz. Kuş kayıp arkadaşlar. Başım döndü ya. Şunlar iyiyse. Vallahi başım döndü. Şu videoyu on dakikaya tamamlayayım ya da şunlar insin de hemen kapatacağım. Sabahtan beri de hiçbir şey yemiyoruz. Bu herhalde galiba kilolu insanlarda oluyor. Bende de bir hali var arkadaşlar kilo. Aslında sağlığıma, sıhhatime dikkat etmek lazım da. İşte tutamıyoruz kendimizi. Yiyoruz durmadan. Bu şeker mi düşüyor artık? Tansiyon mu yükseliyor? Ne oluyor anlamadım ki. Sabahtan beri bir şey de yemedik. Erkeklerin biri yağlı tepelinin kardeşi, Vanta bileklerin matı arkadaşlar. Aa, şarj bitti zaten. Birazdan telefon kapanacak. Şu dönen taklayı dönen erkek. Vanta bilek bu arkadaşlar. Mat olanı. Yok. Ya dişi mi? Ha, dişiymiş o. Tamam, vanta şurada. Hedefte yem var mı? Geç. Hadi geç ya, hadi geç. Arkadaşlar telefonun ekranı karardı. Şu an bir şey görmüyorum. Parlaklığı falan düştü. Ee, kusura bakmayın yani videoyu böyle apar topar da kapatmak istemem. Şunları yemini yesin. Yeni bir videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bugünlük de bu kadardı. İşte videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O diğer şu diğer kuş bak, fantomu var ya, az önce bir kilo yem yedi.
Ama hala aç böyle. Bir böyle sabahtan akşama bir aç kalsın. Böyle sanki yorgunluktan ölmüş, bitmiş, böyle bir tat düşmüş gibi davranıyor hayvan. Çok kilo aldırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz camış gibi yiyor kuş. Bu kilo alırsa götü başı dağıtır. Yani yavrudan bir kuş. Çok aşırı kilo alırsa uçmaz. Bunu daha sonra var ya bizi çok uğraştırır. Mümkün mertebe zaten bir ön yemlemeye çalışıyorum. Bak az önce dışarı çıkarttım. Yemini yedi. Sadece şu uçanlar yememişti. Uçanlar içerideydi. Ama geldi gene bunlarla birlikte hala yiyor yani. Durmadan yiyeyim şeyinde. Yeni bir videoda görüşürüz. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.